Bir insanla aynı evde uzun süre çok yakın yaşadığınız zaman o insanla aranızda bazı sorunlar olur ve ara ara o insanla tartışmak zorunda kalabilirsiniz. Bu normaldir. Evlilik de böyledir. Eşinizle beraber aranızdaki sorunları çözmek için ara ara tartışabilirsiniz. Bu normaldir. Ancak buradaki önemli olan tartışma esnasında eşlerin birbirine karşı takındıkları tavır, konuştukları üslup önemlidir. Eşinizle tartışırken şunun farkında olun. Karşınızdaki kişi sizin eşiniz, düşmanınız değil. Siz tartışıyorsunuz, savaşmıyorsunuz. Konuştururken üslubunuza dikkat edin. Sesinizi yükseltmeyin. Öfkenizi kontrol edin. Tartıştığınız konuda haklı olmak için değil, hakikati bulmak için tartışın. Şimdi siz bilinçli bir farkındalıkla kendi ailenizdeki eşinizle beraber yaptığınız tartışmaları şimdi gözlemleyin. Tartışıyor musunuz? Savaşıyor musunuz?